Rocky. Rocky. Sen ne yapıyorsun oğlum? Ben oğlumu özledim de görmeye geldim buraya ya. Benim oğlum çok akıllı, akıllı. Akıllı benim oğlum. He oğlum. Pişt. Ne yapıyorsun oğlum? İyi misin? Bak, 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 bak. Bunun işi gücü böyle taşınak oynamak. Başka bir şey bildiği yok. Bak, bak. Bakın. Annem sen onu ayağına vuruyorsun. Ayağına da ayağını kırıyorsun ya. Bak. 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 <laughs> Yapma yapma. Ayağını hep acıttın, hep mahvettin ayaklarını. Yapma gel. Gel yavrum gel. Oğlum. Deli ya. Akıllı işi mi bunun yaptığı Allah'ım ya. Taşına oynuyor arkadaşlar. Bak. Bak. <laughs> Ya bu gel. Gökçem gel. Gel. Bak. <laughs> Ya vallahi akıllı işi değil. Yemin ederim akıllı işi değil ya. Tam bir deli bu köpek ya. Gel. Gel oğlum.
Otur. Oturalım. Beni dinlemiyor.
Sen cebelleşmeye devam et bari.
Otur.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Otur.